on iki Punto'dan merhabalar sevgili seyirciler. Çok önemli bir gündem başlığını bugün on iki Punto'da masaya yatıracağız. Çok değerli bir konuğum var. Türkiye'de neredeyse her gün bir mafya operasyonu yapılıyor. Bir organize suç şebekesi çökertiliyor. Türkiye uluslararası mafyanın da gelip yerleştiği bir ülke haline geldi. Uyuşturucuyla mücadelede, organize suçlarla mücadelede Türkiye nerede? Bu soruya yanıt arayacağız. Aynı zamanda mafya devlet ilişkisine de bakacağız. Çünkü Ayhan Bora Kaplan operasyonunda olduğu gibi ifşa olan, deşifre olan mafya, siyasetçi, bürokrat, emniyet görevlisi ilişkileri var. Bu ilişkiler Türkiye'yi nereye götürür? Buna bakacağız. İki büyük dosya, Sinan Ateş dosyası ve Bora Kaplan dosyası Cumhur İttifakı'nda adeta bir bilek güreşine neden oldu. Sinan Ateş davası, Sinan Ateş cinayeti aydınlatılabilecek mi? Onun üzerindeki sis perdesi kaldırılabilecek mi? Bu büyük sorulara yanıt arayacağız. Çok değerli bir konuğum var. Sizler yakından tanıyorsunuz kendisini. Türkiye'nin efsanevi İçişleri Bakanlarından Sayın Sadettin Tantan'la birlikteyiz. Sayın Tantan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Yani bu tip kanallara ihtiyaç var. Yani her yerden ses çıkması lazım Türkiye'nin geleceğiyle ilgili, gençliğiyle ilgili yön verici konuşmalara ihtiyaç var bugün.
Sedat Peker'in ifşalarıyla Türkiye bir anda biliyorsunuz o dönemde de çok program yaptık sizinle. Ne oluyor soruları gündeme geldi. E şimdi bu örgütlü suçlar, organize suçlarda Kaplan operasyonu ile birlikte devlet mafya ilişkileri tekrar gün yüzüne çıktı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Siyasi iktidarın niyeti ülkeye hizmet etmek mi yoksa kendine mi hizmet etmek diye akla halkın arasında böyle sorular da geliyor. Ve bu tip olaylar bakımından bakıldığında da özellikle bugünkü İçişleri Bakanlığı'nın çalışmaları halk nezdinde ta kabul görüyor.
Şimdi iki büyük dava var, iki büyük dosya var Türkiye'de çok tartışılan. Biri Sinan Ateş suikasti, diğeri de Bora Kaplan davası. Bu iki dava üzerinden iktidar ortaklarının bir çatışması da söz konusu. Yani M H P ile A K P arasında bu iki dava üzerinden bir bilek güreşi var gibi biz görüyoruz en azından. Önce Ateş davasını sormak isterim.
Sinan Ateş, Allah rahmet eylesin.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Hı.
Hanımı da çok güzel konuşuyor, takip ediyorum. Türk halkına mal olmuş. O cinayeti kimse kapatamaz. Kamuoyu sahiplendi ve de hepimiz sahiplenmiş vaziyetteyiz. O, o mutlaka aydınlanacak, kimse örtemez üstünü.
O cinayette bir iktidar perdesi yok mu Sayın Tantan?
İktidar dikkat edersen olaylar kamuoyuna yansımasını örtme, sürekli örtmeye çalışıyor. Ama örtemiyor dikkat edersiniz. Ört, örtemez ki.
Bir yerden çıkıyor. Evet.
Çünkü Vicdan var, kamuoyu vicdanı var. Siz kamuoyu vicdanı örtemezsiniz ki. Yalanlarla kapatamazsınız. Dini kullanarak hiçbir şey yapamazsınız.
Bir iddianame hazırlandı Sayın Bakan. Neredeyse olayı örtmek, olayın faillerini gizlemek üzerine bir iddianameydi.
Gizleyemiyorlar ama.
Kim koruyor? Kim örtüyor?
Efendim hiç kimse örtemez. Orada Sayın Bahçeli bir şeyler söylemek istiyor ama söyleyemiyor. Şimdi herkes bilir ki ülkücü hareketin liderinin dışında kimse konuşamaz, hareket edemez. Ülkücü hareket halkın belleğinde ülkücü hareket varsa, yani ülkücüler varsa bu ülkenin beka sorunu olmaz. Onlar ülkeye sahiplenirler diye böyle bir ideolojik şey oluşmuştu. Ama o şey kalmadı artık. E, halkın nezdinde güveni kaybetmiş olan bir hareket partisi var. O bakımdan Sinan Ateş olayını Bahçeli'de dahil olmak üzere hiç kimse örtemez. Biz de onun takipçisi olacağız. Biz zaten sahiplenmiş vaziyetteyiz.
Evet. Çok önemliydi bu e, Sayın Tantan. E, Sinan Ateş'i konuştuk ama bir de bağlı olan Kaplan dosyasında konuşmak isterim. Çünkü bu iki dava Türkiye siyasetinde bir taraftan şekillendiriyor. E, Kaplan dosyasına da baktığımızda emniyetle, yargıyla, siyasetle mafyanın iç içe olduğunu görüyoruz. E, orada e, korunup kollanmış bir mafya lideri var. E, İçişleri Bakanlığı'nda koltuk değişimi yapılıyor. Süleyman Soylu gidiyor, yerine Ali Yerlikaya geliyor ve Ali Yerlikaya ile birlikte e, her gün bir mafya operasyonunu e, izliyoruz. Kendi sosyal medya hesabından da paylaşıyor. E, Sayın Tantan, yani neredeyse dünyanın bütün organize suç örgütü liderleri Türkiye'de. Uyuşturucu kaçakçıları Türkiye'de. Türkiye böyle merkez edinmişler gibi bir e, durum da var. Ve bunlara yönelik de Ali Yerlikaya'nın operasyonları görüyoruz. Kaplan operasyonu da bunlardan biriydi. Fakat Kaplan'a operasyon düzenleyen o emniyet müdürlerine de operasyon düzenlendi. Yani böyle oyun içinde oyun. Siz nasıl görüyorsunuz?
Ee, örgütü suçun derebeylerine karşı Türkiye'nin acil olarak güvenlik mimarlığını inşa etmesi gerekiyor. Yeni dünya düzeninde güvenlik mimarlığı bir suçla mücadelede sadece bir ülkenin mücadelesi mümkün değil. Ona göre istihbarat teşkilatları şöyle yapılanmalı, kolluk güçleri böyle yapılanmalı, silahlı kuvvetleri böyle yapılanmalı diye görev tanımları tarifleri bakımından böyle kararlar alınıyor. Bu kararlar çerçevesinde Türkiye bunları görüyor fakat uygulamaya sokmuyor. Mesela O E C D'nin mali eylem gücü şeyini işte yaptık, yapıyoruz, yapacağız diye bir türlü uygulamaya sokmamaları gibi. O bakımdan özellikle suya karşı yapılan bir, yani su, içme suyu veya de, de, dere suyu herhangi bir su karşı ağır cezalı suç biliyor musunuz? Batı'da.
Suyu kirletmek mi? Ağır cezalık bir suç mu?
Ağır cezalı suç, evet. Yani insanların, hayvanların, canların kullandığı bütün suya karşı yapılan her türlü şey kirlenmesine karşı yapılan Terör suçuna giriyor.
Ne kadar güzel. Bilmiyordum. İlk kez duyuyorum. Yani bir fabrika zehrini suya akıtırsa, dereye akıtırsa ağır cezada mı yargılanıyor? Terör suçu gibi.
Avcılar suç, terör suçu gibi, evet.
Muazzam. Müthiş.
Bu güvenlik mimarlığı önemli bir şey.
Sizin ifade ettiğiniz o güvenlik mimarlığında Türkiye sınıfta kaldı aslında. Öyle mimarlık falan yok yani. Türkiye'nin yaptığı bir şey yok.
Kuramıyor.
Kuramıyor. Kuramıyor.
Kurması.
Kurmak da istemiyor anladığım kadarıyla Sayın Tantan.
Kurmak isterse çok şey kazanacak Türkiye.
Şu dava meselesini kapatmak istiyorum. O konuştuğumuz iki büyük dosya dedik ya. Ateşle ilgili çok net konuştunuz. Dediniz ki hanımefendinin de o anlamda içi rahat olsun. Kamuoyu bu davanın peşini bırakmaz dediniz.
Mümkün değil.
Biz evet biz de bırakmayacağız dediniz.
Hiçbirini bırakmayız.
Ee,
Çünkü rahmetli Sinan Ateş son derece iyi yetişmiş, kültürlü, kimlikli, ülkücü kardeşimiz. Aslında ülkü, ülkücü ideolojiden daha ileri düzeyde milli bir kimliğe bürünmüş bir insan olarak kamuoyu ona sahiplendi ve gördü. O bakımdan onun sahibi Yüce Türk milleti. Ondan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Şeyde de Bora Kaplan'da orada örgütsüz suçlarda iki yapılanma var biliyorsun. Bir, aidiyet duygusu bakımından örgütsüz suçun lideri ve onun akrabaları, yani ekibi. O dikey yapılanma, bir de yapay yapılanma oluyor.
evet.
Yapılanmada kimler kullanacaksa oraya monte ediliyor. İşte X ilde falan yapılanma onun içerisinde, falan ilde falan yapılanma onun içerisinde. Onlar geçici kullanım ayakları. Bora Kaplan'da bunlar var mı? Var.
Var.
Peki bunlar zaman içerisinde kullanılan isimler. Orada kimler kullanmış? İşte polisi, hakimi, savcısı, yargısı var, siyasetçi var, var.
Yargısı var, evet. Polisi var, siyasetçisi var iddialara göre, evet.
O yapılanmada onu kim ortaya çıkaracak?
Yargı.
Cumhuriyet Savcısı.
Evet.
Kim destek verecek? Polis ve jandarma. Kim o, o onun örgüt suçun derebeyliği kavramını uluslararası alanda kabul etmek istemiyorsa Cumhurbaşkanı buna müdahale edecek.
Çok önemli bir şey söylediniz. Yani diyorsunuz ki örgütlü suçun derebeyliği yakıştırmasını Sayın Cumhurbaşkanı istemiyorsa bu yapılarla mücadele etsin diyorsunuz.
Emir verecek, bunu ortaya çıkaracak. Zor bir şey değil ki. Yürürken çıkar ortaya.
Hı hı. Süleyman Soylu'ya ne diyeceksiniz? Süleyman Soylu ile Ali Yerlikaya arasında bir e, güç çatışmasının olduğu ya da daha şöyle netleştireyim e, Sayın Tantan, izleyicilerimiz de biliyorlar. E, Özgür Özel'in bir açıklaması vardı, C H P lideri Özgür Özel'in. Diyordu ki her suçluyla fotoğrafı olan bir bakandı diyor Süleyman Soylu için. E, dolayısıyla Soylu'nun ilişki içinde olduğu e, birçok yapıya Ali Yerlikaya'nın operasyon yaptığı görülüyor. E, bu da içeride bir kavgaya neden olmuş e, gibi bir algı da var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Burada bir çatışma var mı? Siz nasıl görüyorsunuz?
Şimdi biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük, Türk milletinin en büyük özelliği arşivcilik. Özellikle Tayyip Erdoğan'ın P K K ile mücadele etmeyin habur şeyinden sonra o arşiv hep tutuldu, tutula geldi. Yani bugün dosyalar, mahkemeler kurulsa o arşiv ortaya çıkacaktır. Ondan kimsenin şüphesi olmasın.
Hı hı. Her şey kayıtlıdır diyorsunuz.
Her şey kayıt altındadır. Onun için buradan çatışma ortamına getirmemek gerekiyor. Süleyman Soylu bir siyasetçi olduğu için siyasi anlamda yolda yürürken her şey, herkes fotoğraf çektirmiş, fotoğrafa girmek istemiş olabilir.
Hı hı.
Türkiye'de
Yani her fotoğraf çektirdiğiyle de beraber e, çalışıyor ya da omuzdaş demek değildir diyorsunuz.
değil de, çünkü siyasetçinin en büyük işi, zaafı halkın arasında gezerken illegal birisi fotoğraf çektirip hava yapmak isteyebilir.
Hı hı.
Ben benim adamım, benim şeyim deyip belki de paraya ulaşmak için o ismi kullanmış olabilir. Yani bunun en güzel örneğini Dubai'deki kişi Sedat Peker bunu anlattı.
Sedat Peker.
Beni nasıl kullandılar, ben kimleri tehdit ettim, nasıl para aldım, anlatmadım onların hepsini anlattı.
Anlat, anlat.
Değil mi?
Onların üstü kapatıldı.
Efendim daha geçmişte İstihbarat Teşkilatı'nın kullandığı hiç bir eylemi olmayan bir sürü Türkiye'yi kurtaran bunlar, P K K ile Asar'la bundan mücadele ediyor diye bir sürü isimler var. İsimleri saymak istemiyorum. Onların hiçbirisi devletin yanında yer almadı. Devletin esas sahipleri İstihbarat Teşkilatı mensupları. Ölümü göze alarak bu mücadeleyi verdiler. Onlar sahipsiz isimler. Gerek silahlı kuvvetlerde, gerek kolluk güçlerinde, gerekse istihbarat teşkilatlarında tarihe isimlerini altın harflerle yazdırmış böyle çok nitelikli vatanperver insanlar var. Bunların isimleri gizleniyor çünkü bireysel güvenlikleri sağlansın diye.
Bakan Ali Yerlikaya'nın operasyonları var. Siz de dediniz ki e, bu işi iyi yapıyor dediniz değil mi? Yani yanlış ifade etmiş olmayayım Ali Yerlikaya ile ilgili.
Orada şöyle, polis teşkilatı, jandarma, polis istihbarat teşkilatı, vatandaş güvendiği adrese gidip bilgisini sunar. Yani güvendiği, bu bilgiyi verdiğim zaman sızmayacak, benim hayatım tehlikeye atılmayacak. O bakımdan vatandaşa bilgiyi aktarabilir. Kolluk gücün yetkilileri de aktarabilir, polisi, jandarması, istihbarat teşkilatı. Orada ben onu görüyorum.
Ali Yerlikaya bu güveni sağladı mı?
Sağladı ki o, öyle o bilgi akışında operasyonlar yapıyor. Sağlamazsa bilgisi nasıl yapacak ki?
Evet. Yani bu operasyonların ar- arkasında büyük bir istihbarat akışı var diyorsunuz.
Güve, güvene yönelik bir akış.
Güvene dayalı bir istihbarat akışı var. Dolayısıyla o istihbarat akışından sonra da bu operasyonlar yapılabiliyor.
Tabii bakan dediğiniz zaman, bakan aslında bakan değil. Bakan dediğiniz zaman Recep Tayyip Erdoğan akla gelir.
Yani aslında Ali Yerlikaya ile Süleyman Soylu arasındaki bilek güreşi Recep Tayyip Erdoğan'la Soylu arasında mı?
Bakan dediğiniz zaman güç Tayyip Erdoğan gelir. Soylu da bir siyasetçi olarak Cumhurbaşkanı'nın verdiği emirleri yerine getirmiş olamaz mı? Öyle düşünemez miyiz?
Evet. Öyle düşünebiliriz elbette. Öyledir.
Çünkü adrese teslim bir takım gerek denizden, gerek karadan, gerek havadan gelen bilgilerin örtülmek istendiği kamuoyuna yansımadı mı?
Evet. Yansıdı.
Şu anda Recep Tayyip Erdoğan sokağa inse, halk arkasına alsa, yolda yürürken Örgüt suçunu birbirlerini paramparça yapar. Bir tane canlı gezemez.
Ama yapmıyor.
Yapamıyor, yaptı, yapmak istemiyor. Çünkü Tayyip Erdoğan'ın en büyük özelliği şeyden hoşlanıyor. Suç dosyalarından hoşlanıyor. Okşuyor onları. Ve onları göreve getiriyor. Dikkat. Hizbullah terör örgütünün yetkililerini kim affetti?
Erdoğan affetti.
Neyi kullanarak affetti?
Cumhurbaşkanlığı yetkisini kullandı.
Onun, ondan önce şey kullandı, mahkemeleri kullandı.
Hizbullah liderini Cumhurbaşkanlığı kararıyla serbest bırakmıştı. Kendi kararıyla serbest bırakmıştı.
Bıraktı.
Ama daha önce de mahkemelerin bıraktığı da oldu.
Ma mahkemeler bıraktı.
Evet.
Öyle şey yaptı. Yani Gaffar Okan ve arkadaşlar var. Ondan sonra Van'da şehit ettiği bir sürü polis var. Öğretmen var, her şey var. Sivil var ve kendi akrabalarını boğan bir yapı yani. Bir vahşi bir yapı.
Domuz bağları işte o operasyonlar sizin zamanınızda yapıldı Sayın Tantan.
Evet. Biz, biz çıkarttık hepsini, evet.
O mezar evler.
Mezar hepsini ortaya biz çıkardık.
Evet.
Bunlar affetti. Şimdi bunlar kabul edilebilir mi? Olamaz. Bunlar demokrasiyle, özgürlük ve bağımsızlıkla, adalet ve e, güvenlik altyapısıyla kurulmuş bir devletin altyapısı bunu kabul eder mi? Etmez. Mümkün değil.
Evet. Sayın Tantan, emniyet ve yargıda mafya ile ilintili isimler olduğu kadar yine emniyet ve yargının içinde tarikat ve cemaat yapılanmasının da olduğu aşikar. E, bu çeşitli kereler kamuoyuna yansıdı. Bu da çok tehlikeli değil mi? Yani mafya ile ilişki kadar tehlikeli bir durum değil mi bu?
Onun tehlikesini Fethullah Gülen operasyonunda gördük. Biliyorsun Fethullah Gülen hareketinde I Q'su yüksek ne kadar genç varsa okullar aracılığıyla o gençler alınıp eğitildi. Her düzeyde eğitildi ve o gençlerin beyinleri yıkandı. Kime hizmet ediyor?
Evet. Fethullah Gülen'e ve Batı'ya, Amerika'ya hizmet ediyorlardı.
Artık onun C I A'ya hizmet ettiği açığa çıktı, öyle değil mi?
Evet. Evet.
Yok.
Yani FETÖ'cüler kötü de menzilciler iyi mi?
Aslında değil. Şeyde de gördük. Irak'ta da, e, Irak'taki tarikatın nasıl e, Amerika ve İngiltere'nin silah atmaksızın işgalini orada gördük.
Evet. Evet. Irak'ı sattılar işte.
Satıldı, evet.
Saddam'ı öyle yüzüstü bıraktılar.
Bıraktılar. Bir de nerede şimdi şeyi görüyoruz? Menzil şeyi ölünce ne dedi evlatlarından biri? Bundan sonra şeyh benim, bana geleceksiniz, diz çökeceksiniz. Ben affedersem affedeceğim, affedeceğim. Bundan sonra af makamı benim deme, demedi mi?
Dedi. Evet.
Nasıl af makamı olacak orası?
Evet. Bu kadar çağ dışı, bu kadar orta çağ kafalı bir yapı olamaz. Ama ama müritleri var, takipçileri var, devletin içindeler, askeriyenin içindeler, yargının içinde, bakanlıkların içindeler.
Olamaz. Onlar da, onları kim kullanıyor o zaman? Geniş halk yığınlarıyla uğraşmaktansa bir kişi üzerinden ülke yönetimine, onların kurumsal yapılarına egemen olan güç kim olabilir? Küresel yapı mı?
Evet. İşte FETÖ'cüleri kim kullandıysa aynı yapıdır.
Yapı olabilir. O tehlike var Türkiye'de.
Evet.
O bakımdan devletin arşivinde olduğu için size ifade ediyorum. Hane bazlı özellikle bu yapıların maddi varlıkları ortaya çıksın diye müthiş bir çalışma yaptırmıştık.
O çalışmalar şeyde var, bakanlıkta var, ilgili kurumlarda var. Onu açıp oradan şey yapabilirler. E, yapıyı önlemek için çalışabilirler.
Orada gelir kaynakları vesaire hepsi var sizin yaptığınız çalışmada.
Hepsi var. Evet.
Belki de o son çalışmaydı Sayın Bakan.
Biz ondan yıllar önce, onu bilmiyorum, çok önemli çalışmalar var orada.
Sizden sonra yapıldı mı bilmiyorum. Evet. Peki Suriyelileri konuşalım biraz da. Bir milli güvenlik tehdidi olarak görülüyor. Afganistan'da Amerika adına savaştıkları çok belli olan o gençlerin, o yapılan, o savaşçıların Türkiye'nin dört bir tarafına dağılmış olması bir ulusal güvenlik sorunu olarak görünüyor e, Sayın Tantan. Siz nasıl bakıyorsunuz?
Bizim sınırımız nereden geçiyor? Avrupa Birliği'ne girecek olan bir Türkiye'nin sınırı neresi? Yunanistan mı, İran mı?
Yunanistan elbette.
Şimdi Yunanistan oldu. Başlangıçta İran'dı.
Önemli bir şey diyorsunuz. Yani Avrupa Birliği'nin, Batı'nın sınır güvenliği aslında Türkiye'nin doğu sınırlarından başlıyordu diyorsunuz.
İran'dan başladı.
İran'dan başlıyordu. Çünkü Orta Doğu'dan Türkiye'yi ve Batı'yı doğal olarak ayıran sınır olarak görülüyordu. Şimdi Orta Doğu Türkiye'nin içinde ve sınır Yunanistan'a kaydı.
Kaydı. Türkiye, Türk kimliğinden rahatsız olan bir iktidar var belli. Türk kimliğinden rahatsız olan bir küresel yapı var Türk kimliğinden. Çünkü özellikle Sakalar ve İskitlerden bu yana, Kimmerlerden, Peçeneklerden, Kumanlardan bu yana, Selçuklardan, Oğuzlardan bu yana, Hunlardan bu yana bu coğrafyada Türk kimliğinin olmadığı bir yer yok.
Yani bu Suriyelinin, Suriyeli göçü aslında Türkiye'yi e, Türk kimliğinden uzaklaştırmaya yönelik de bir büyük planın parçası mı?
Efendim, Suriyeliler gelmeden önce o konteynerlerin yapılması, şeylerin yapılması tesadüfi değil, onlar bir emir derinde yapıldı. Özellikle adrese teslim Afganistan'da NATO'nun yetiştirdiği o silahlı güçlerin İran, Amerika'nın düşmanı gibi gözüken İran'ın onları güvenli bir şekilde Türk sınırına kadar taşıması, oradan sokması hayra alamet bir şey mi? Türkiye'nin de onu kabullenmesi ve sahiplenmesi. Hatta Afganlar, efendim bunlar çoban sürülerinde faydalı insanlar burada çalışsınlar de, evet demesi, Afganların Türkiye'nin her tarafına gelip yuvalanması ve de orada hizmet sektörünün içerisinde yer alması, hatta ucuz iş kolu çalıştıran küçük orta büyük ölçekli KOBİ'lerin bunlara iş vermesi, bunların bir şekilde çalıştırılması, sermaye biriktirmeleri falan tesadüfi değil.
Öyle diyorlar, evet. İyi çoban bunlar diyorlar. Tehlike olarak görüyor musunuz Sayın Bakan?
Tehlike şu, Batı e, küresel güçlerin Türk kimliğine karşı olan, Türk kimliğinin büyümesini istememesine karşı bir şey var. Ben oradan şunu şey yapıyorum. Türk kimliğini kimse ortadan kaldıramaz.
Hı hı.
Türkiye'nin acil olarak geri kabul anlaşmasını yırtması gerekiyor.
Evet. Suriyelilerle ilgili Avrupa Birliği ile imzaladığı geri kabul anlaşmasını yırtması lazım.
Anlaşmasını yırtması gerekiyor.
Evet. Aksi halde bu sorun devam edecek.
Ee, Sayın Tantan çok teşekkür ediyorum. Yani birçok başlıkta e, konuştuk. E, buraya kadar on iki puntoya kadar geldiniz. Konuğumuz oldunuz. Çok teşekkür ediyorum.
on iki puntoya te- teşekkür ederim. Güçlü bir kadınız var.
Evet.
Hepinizi de yakından tanıyorum. İnancım yüksek size karşı. Ve ben de size her türlü desteği vermek istiyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Peki.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Gücünüzü güç katsın. on iki, on iki puntoya güç devşirmek istiyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Gelmeniz, konuk olmanız bize güç verdiniz. Zaten o anlama gelir. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, eski İçişleri Bakanı Sayın Sadettin Tantan'la birlikteydik. on iki Punto'da önemli gündem başlıklarına yanıt aradık. Biz haftaya yine buradayız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.